Hayatınızın dönüm noktasına hazır mısınız? İçinizde bir potansiyel ateşi yanıyor ama nasıl harekete geçireceğinizi mi bilmiyorsunuz? Bugün bu ateşi nasıl yakacağınızı ve potansiyelinizi maddi başarıya dönüştürmenin yollarını konuşacağız. İster kariyerinizde ilerlemek, ister finansal özgürlüğünüzü sağlamak istiyor olun, bu video size hem kişisel hem de finansal anlamda büyük bir dönüşüm vaat ediyor. İçsel gücünüzü açığa çıkarmanın ve finansal yönetimin sırlarını öğrenmenin tam zamanı. Hazırsanız hemen başlayalım. Kendinizi tanımak için kendinize bazı sorular sormalısınız. Hangi aktivitelerde zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz? Hangi konular sizi derinden etkiliyor ve sizi harekete geçiriyor? Bu tür soruların cevabını bulmak, hangi alanlarda doğal bir yeteneğiniz olduğunu anlamanıza yardımcı olabilir. Kendi potansiyelinizi keşfetmek, bu yetenekleri nasıl kullanacağınızı ve geliştireceğinizi belirlemenize olanak tanır. Potansiyelinizi keşfetmek, onu kullanmanın ilk adımıdır. Ancak bu potansiyeli finansal başarıya dönüştürmek biraz strateji ve planlama gerektirir. Burada önemli olan kendi yeteneklerinizi nasıl kullanabileceğinizi ve maddi anlamda nasıl fayda sağlayabileceğinizi belirlemektir. İşte bu noktada finansal yönetim becerilerinizi geliştirmek devreye girer. Para yönetimi, finansal güvenliğinizi sağlamanın temelidir. İlk adım bir bütçe oluşturmak olacaktır. Gelirlerinizi ve giderlerinizi dikkatlice takip etmek, mali durumunuzu kontrol altında tutmanın en etkili yoludur. Bütçe yaparken aylık gelirlerinizi ve sabit giderlerinizi belirleyerek hangi alanlarda tasarruf yapabileceğinizi ve paranızı nasıl daha verimli kullanabileceğinizi görebilirsiniz. Tasarruf, finansal güvenliğinizin teminatıdır. Düzenli olarak birikim yapmak, gelecekteki büyük harcamalar için hazırlıklı olmanıza ve acil durumlar için bir fon oluşturmanıza yardımcı olabilir. Tasarruf yaparken her ay belirli bir miktarı birikim hesabınıza yatırmak, uzun vadeli finansal hedeflerinize ulaşmanızı sağlar. Bu, aynı zamanda gelecekteki yatırım fırsatları için bir temel oluşturabilir. Yatırım yapmak, finansal başarının bir diğer önemli parçasıdır. Paranızı değerlendirmek ve büyütmek, uzun vadeli mali hedeflerinize ulaşmanızı sağlar. Yatırımlar çeşitli araçlarla yapılabilir. Hisse senedi, tahvil, emlak gibi.
Bu yatırım araçları hakkında bilgi edinmek ve hangi tür yatırımların size uygun olduğunu belirlemek önemlidir. Yatırımlarınızı çeşitlendirmek riskleri azaltır ve daha yüksek getiri sağlar. Potansiyelinizi ve finansal yönetim becerilerinizi birleştirmek, dengeli ve başarılı bir yaşam sürmenin anahtarıdır. Kişisel hedeflerinizi ve potansiyelinizi finansal hedeflerinizle birleştirerek daha tatmin edici bir yaşam sürdürebilirsiniz. Örneğin, sanatsal yeteneklerinizi kullanarak bir gelir kaynağı oluşturabilir veya yazma becerilerinizi paraya dönüştürebilirsiniz. Zaman yönetimi bu dengeyi sağlamak için kritik bir faktördür. Zamanınızı etkili bir şekilde yönetmek, kişisel gelişiminizi ve finansal hedeflerinizi aynı anda ilerletmenize yardımcı olabilir. Günlük işlerinizi planlayarak ve önceliklerinizi belirleyerek hem kişisel hem de maddi açıdan başarılı olabilirsiniz. Kişisel gelişim ve finansal eğitim arasında bir denge kurmak da önemlidir. Kişisel becerilerinizi geliştirmeye devam ederken finansal okuryazarlığınızı artırmak, bilinçli finansal kararlar almanıza yardımcı olur. Bu hem içsel tatmin hem de finansal güvenlik sağlar. Sonuç olarak içsel potansiyelinizi keşfetmek ve bu potansiyeli finansal başarınıza dönüştürmek yaşamınızı dönüştürebilir. Kendinizi tanıyıp, hedefler koyarak, tasarruf ve yatırım yaparak, borçlarınızı yöneterek ve ek gelir kaynakları oluşturarak başarılı bir yaşam sürebilirsiniz. İçsel potansiyelinizi ve maddi yönetiminizi dengeleyerek hem kişisel hem de finansal olarak tatmin edici bir hayat kurabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu konular hakkında daha fazla bilgi almak veya sorular sormak isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.